Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda güzeller güzeli Birce Akalay'dan daha bir yeni paylaşım yapmak istedim. Birce Akalay arkadaşı Aslı'yla daha bir yeni paylaşımını yaptı. Görür görmez video şeklinde düzenleyip ben de sizler için kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim butonunu açıklayarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.